Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere birçoğumuzun muzdarip olduğu siyah ocak temizliğinde kullandığım bir yöntemi göstereceğim. Öncelikle bu yöntemde kullandığım malzemelerimi göstereyim size. Şöyle karbonat, beyaz sirke, şöyle bir fıs fıs şişesi, kullanmadığınız cam sil şişeleri de olabilir, kullanabilirsiniz onları. Yani bardakla üzerine boşaltabilirsiniz de, o da olur. İlla fıs fıs şişesine gerek yok. Şöyle karbonatımızı alıyoruz. Önce döküyoruz. Önce size şöyle bir ocağımı göstereyim. Silmedim. Bayağı kirli. Şöyle açık da kalabilir aslında. Arkadaşlar şöyle karbonatı serpiştiriyoruz.
Her yere. Allah. Sanırım top top olmuş içinde. O yüzden şöyle yapabilirim.
İyice bunu böyle serpiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi her yerine serpiştirdim ben. Şimdi bunu ıslatmak için şöyle bir su. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle serpiştirdim ben. Şimdi bunu böyle fırçalayamayacağımız için bu arada bir de fırçalamada kullanmak için şöyle göstereyim. Benim kullanmadığım bir şöyle diş fırçası var. Bununla fırçalıyorum. Siz de kullanmadığınız bir diş fırçasıyla fırçalayabilirsiniz. Böyle fırçalama işlemi yapamayacağımız için şöyle birazcık su gezdireceğim. Hemen azıcık. Şimdi fırçalıyoruz arkadaşlar. Şöyle her yerine. Suyu çok dökmeyin. Sanırım biraz su çok oldu. Karbonatı da fazla dökebilirsiniz. Şimdi böyle her yere fırçalıyoruz. Gibi ben fırçaladım. Bu arada fırçalama işinde kesinlikle çizilme olmuyor. Şu içlerini de yapabilirsiniz. Ama ben şu an yapmayacağım. Sonra fırçalama işlemini yaptıktan sonra böyle iyice kirli yüzeyleri. Daha sonra arkadaşlar beyaz sirkemiz vardı bunun içinde. Şöyle göstereyim. Beyaz sirke. Şişemizi püskürtüyoruz bunu üstüne.
Şöyle köpük köpük olduğunu göreceksiniz. Köpürüyor. Karbonatla birleştiği zaman. Şöyle sıkıyoruz. Yeterli. Ben dediğim gibi bu şişeden yoksa normal bardakla da üzerine dökebilirsiniz. Yani amacımız beyaz sirke kullanmak. Şöyle günlük peçetelerimizi, havlu kağıt da olur arkadaşlar. Şöyle bütün ocağı kapatacak şekilde üzerine diziyoruz. Arkadaşlar şöyle ben bütün ocağımı kapladım. Gördüğünüz gibi peçete üzerine kirler çıkıyor hemen. Böyle bir 5-10 dakika bekleteceğiz. Daha sonra da temiz bir bezimizle ocağımızı sileceğiz. Arkadaşlar ben 10 dakika beklettim gördüğünüz gibi. Şöyle peçetelerimi alacağım tüpümün üstünden ve temiz bir bezle ocağımı sileceğim. Arkadaşlar ben ocağımı sildim bir mutfak bezi yardımıyla. Daha sonra da cam sille tekrar bir üstünden geçtim. Ocağım tertemiz oldu. Umarım sizler de denersiniz ve memnun kalırsınız. Bundan sonraki videomda beyaz sirke ile kullandığım diğer yöntemi göstereceğim sizlere. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın.